Abiler selamünaleyküm. Ee, aslında cuma akşam videosu atmayacaktım ama bunu cumartesi akşam videoda göreceksiniz. Neden atmadığımı. Ee, ama mecbur kaldık bir şekilde. Kendi hatamız. Ee, telefon o kadar saat, e, kameramız o kadar saat durunca şarj bitmiş, bunu biz düşünemedik. Tamamen konsantremizi motora verdiğimiz için bir şekilde şarjını unuttuk. kırk dakika on iki saniyeden sonra telefon kapanmış. Ee, ondan sebep motor yarıda kaldı. Tabii ilk çalıştırma derken e, yarıda kaldı falan, biraz ayarsızları falan vardı derken onlara biraz e, yoğunlaşınca telefon şarjını unuttuk. Ee, o vesileyle cuma akşam videosu çekiyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hemen arkadaşlar gösterelim. Abiler motoru çalıştırdım ben. <coughs> Özür diliyorum. <coughs> Motor ilk çalıştığı zamanlarda bir hırr hırr acayip şöyle bir şey vardı, bir dengesizlik vardı bir. Sebebini bulduk arkadaşlar. Hemen söyleyeceğim. Müsaadenizle hemen şunu yapalım. Ee, şimdi şuradan söyleyeyim ilk önce. Şu karbüratörün alt taraflarını gördünüz. Şuraları gördünüz. Bak buraları ben kestim zaten. Bu buraya oturmayınca şu alt tas, yani e, şu alt tasın şurası buraya deyince şu vidalar sıkmamış. Sıkmayınca burası böyle oturmamış. Sen şöyle geç lan bir. Heh. Bunlar buraya oturmamış. Ondan dolayı motor hava alıyormuş. Herhangi bir sıkıntısı yani başka bir yerden değilmiş. Peki bakın. Flex'le bunları böyle kestim. Karbüratörün parçaları bunları kestim güzelce ne. Bunu buraya oturttum. Ama motor güzel çalışıyor. Fena değil. Peki tam istediğimiz randımanda mı? Bana göre değil. Neden? Bu karbüratör bana göre uygun bir karbüratör değil abicim. Elimden gelen en güzelini, en iyi şeylerini, e, gereken neyse hepsini yaptım. Ama olmadı. Her ne kadar karbüratör oturtursak da e, alt memeyi ayarladık, şamandıra iğnesini oynadık, tertemizden ayarlarını yapmaya çalıştık. Bana göre bu karbüratör bana göre değil. Yani bu karbüratör bu yemiyor. Peki ne yapacağız? Ne yapacağız abicim? Hemen şöyle söyleyeyim. Kendi orijinal karbüratörünü Bink. Baktım güzel, fena değil. Manifoldunu çıkaracağız. Bunları komple tekrar montaj edeceğiz. Etmeden önce bunu bir çalıştırayım. Aradaki farkı göreceğiz inşallah. Hemen şöyle yapalım arkadaşlarım. Evet, devam ediyorum. Ee, sırf ne oldu biz bunu bizi bizden sakladın falan diyerekten zannetmeyin diye e, olduğu gibi bıraktım. Tasın içerisinde biraz benzin var. Çalışmayı göreceksiniz. Motor bana göre bir, yani şu karbüratör böyle tam randımanda gaz yemesi yok gibime geliyor. Bakalım arkadaşlar bir.
Güzel sayıyor. Fena değil ama gevme var motorda. Hır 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 tam böyle tın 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 değil. Biliyorsunuz zaten daha önceki yapmış olduğum ee, iki tane puf vardı. Bir burada bir öbür taraftayken. Nasıl onları Zenit gibi saydırdıysak e, bunları saydırmak istiyoruz. Her tarafını ayarladık. Hiçbir sıkıntısı yok. Şanzıman yağını, kapağını, üstünü, sağını, solunu her tarafını ayarladık. Kaçıran götüren hiçbir şey de yok. Ama bu karbüratör bana göre olmadı. Neden? Karbüratörün boğazı bence hava alıyor buradan. Bu karbüratör bana göre Çin malı. Eğer Bing olsaydı, Alman malı olsaydı veya başka bir Çekoslovak malı, Çek malı olsaydı, artık Çekoslovak bitti, veya İspanya malı olsaydı belki olabilirdi. Ee, zaten bilirsiniz, takanlar başına gelenler bilirdir onlar da. Ee, on beş metre ortaya tak, zımba gibi sayar. on dokuz tak, zımba gibi sayar. Ama yan sanayi on dokuz buçuk tak, motor bir gevik çalışır, bilmem boğuk çalışır, bilmem tırlamalı olur. Veya on beş on beşin yan sanayisi, Japon yazıyor, bilmem hepsi sonuçta Çin'dir zaten. Ne kadar öyle olsa gerçek kriterlere kadar randımanlı değil. Çalışması güzel ama hoşuma gitmedi abicim. O yüzden kendi karbüratörümü takacağım. Olsaydı çok iyi olurdu. Arka e, yani emişleri gayet güzel açıktı. Performans silindiri var, kırk beş milim piston var üzerinde, silindir var üzerinde. Motor ısınması falan her şey gayet güzel ama e, tın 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 düşmedi. Bu da benim hoşuma gitmedi. O yüzden bu dediğim karbüratörü değiştireceğim. Bir de öyle bakacağız Allah izin verirse. Bir daha çalıştıralım. Bence bu olmadı abicim. Müsaadenizle bunu değiştireyim. Bir de öyle çalıştıralım. Bir de böyle bakalım. Abiler devam ediyorum. Gördüğünüz gibi kendi orijinal karbüratörünü taktım. Ee, çalıştıralım bakalım ne olacak. Daha ilk defa çalıştıracağım. Benzini koydum. Bir bakalım bakalım nasıl olacak bir.
Aklıma bir şey daha geldi. Bir de ona bakalım. Bir test daha yapacağız Allah izin verirse. Hadi bakalım. Çıkmadan oradan. Yapma bunu ya. Bunu yaptım, göreceksiniz arkadaşlar şimdi. İstediğime ulaşabilirsem. Heh. Şimdi burada ben ne anlamaya çalıştım arkadaşlar? Ara sıra farkındaysanız ceyran gelip gelip gidiyor. Bunun biraz şu anda gevik baygın çalışması ondan. Ve artı şu avans ayarı çok düzgün bir ayar değil. Buna biz değişik sistemle yapacağız. Neden e, bunu yapmaya gerek duyuyorsun diyeceksin. Bana göre bu avans gecikiyor. Avans çok düşük. Motor tam net olaraktan tın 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 değil. Peki o da nedir abicim? Bakın arkadaşlar şuraya gö- şunu göstereceğim hemen şimdi.
Bunların e, pufurlar da biliyorsunuz avans ayarı sabittir. E, yani tablası vardır. Şu avans ayarı tablası e, şunu şu tarafa çevirdiğim zamanlarda bakın şuraya gördünüz ya. Daha ince bir tornavidayla göstereyim. Hemen şunu gördüğünüz gibi evet. Şu ara boşluğu gördünüz. Şu ara boşluğu gördünüz değil mi? Evet. Bunu ben <coughs> bu tarafa verdiğim zamanlarda motor hiç çalışmaz. Ve çalışmadı. Ama bu avans ayarı buna yeterli gelmiyor. Buna en kötü şartlarda bir üç dört milim daha avans ayarı gerekir. O da nereden anladık? İşte buradaki ceyrandan. Bir daha bakalım. Zamanlaması tam iyi olan motor ceyran şakır şakır gelir. Tekleme ara sıra ceyran keser gibi yapmaz. Motorda ceyran kesme yok. Ama avansı düzgün değil. Aynen gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sabit tutuyorum burada. Ara sıra gelip gitme var. Bu motorun gevik çalışmasını, baygın çalışmasına sebep oluyor. O da buradan meydana geliyor. Ateşlemesi gayet güzel. Bir santim veya bir santim ateşlemesi var. Gayet güzel, fena değil. Karbüratör de güzel gazlıyor. O da güzel, fena değil. Ama işte ee, tekrar sabitleyelim işte şey, kameramızı. Bir de buji başını takıp bir de öyle gaz verelim. Bakalım nasıl olacak bir. Nasıl gazladığını görelim. Şimdi buji başını taktım. Ee, eğer bu motorda ceyran kesmesi de dın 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 olmuş olsa ki öyle bir şey yok. Ee, oradan ceyran kesmesi diyeceğiz. Ama bakın şu anda çalıştırıp gaz vereceğim. Herhangi bir ceyran kesmesi veya boğuntusu, ya boğuntu derken kesme ve gevme yok. Sadece avans bozukluğu var.
Neyse. Daha fazla uzatmanın bence anlamı yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, karbüratörün ne halde olduğunu gördünüz. Şu karbüratör olsaydı çok güzel olacaktı. Bakın abiler. Hemen şu ışığı yakalım. Aradaki farka bakın abicim. Neyin farkına? Şu deliklere bakın abicim. Manifold farkına bak abicim. Kocaman. Zaten büyük silindir var. kırk beş milim piston var. Hökürmesi lazım bu motor. Ama her iş karbüratörle ve platin avans ayarında. Ben ne diyorum abiler? Silindir güzel olur. Ama güzel bir platin avans ayarı karbüratörler yoksa olmaz. Tam da olay bu şekilde. Dediğim gibi ee, sakın aklınıza bir şey gelmesin. Tekrarlıyorum. Ee, izlenimler düştüğü için ben de burada kendime göre bir emek veriyorum. Bir şeyler e, sizin için yapmaya çalışıyorum. Bilgiler veriyorum. Bunu böyle yapın, şunu şöyle yapın, akordu böyle yapın, motoru şöyle yapın, avans ayarını şu şekilde yapın diyerekten. Ama o kadar uzun da kısa da olsa anlatmış olduğum videolarda, vermiş olduğum emeklerde beklentim çok fazla olmadığı için e, bu hafta son. Nasıl son? Bundan sonraki haftalarda eğer izlenme oranları çoğalırsa bu iki hafta, yani bu hafta bundan sonra devam. Ama e, izlenme oranı, beğeniler, yorumlar azalırsa o zaman çok daha fazla e, iki video atmayacağım. Sadece cumartesileri. Kimse e, kızıp darılmasın, gücenmesin. E, beni sevenleri ben de seviyorum. Sevmeyenleri de seviyorum. Derdim, dediğim gibi e, analizlerde kimin ne yaptığını, ne ettiğini, kimin ne yaptığını hepsini her şekilde görüyorum. Hangi usta bakmış, hani kimler bakmış, kimlere bakmamış hepsini biliyorum, görüyorum. Ama ister istemez de olsa beğeniler, e, görüntülemeler yani düşük olunca çok fazla yani işin gerçeği hoşuma gitmiyor. Doğru konuşalım. Ben açık konuşurum bilirsiniz. Birkaç tane arkadaşım var. Abi e, gerekirse e, şu şekilde şu programları dene, bunları yap, şunları yap diyenler, yardım edip, etmek isteyenler oldu. Ama ben onlara çok fazla tenezzül etmedim. E, amacım çok fazla izlenip de çok da fazla hani e, para kazanmak öyle bir niyetim yok arkadaşlar. İnan olsun bir daha söylüyorum. Ben hiç kimsenin e, benim yaptığım işten yapıp da bana şu kadar borcum var demedim, demem de. Allah razı olsun, duanız yeterli. Ben her zaman bunu isterim. E, yapanlar da var sağ olsun, eksik olmasına baş tacısınız hepiniz. Ama e, ne kadar da olsa emek var. Onun da karşı olması lazım. E, kimse kızıp darılmasın. Tekrardan söylüyorum.
Şimdi benden bu kadar. Ee, bu ikinci etap öyle diyelim. Esas etap cumartesi akşamı. Benden bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sevgiler saygılar. Kırdıysam üzdüysem özür dilerim.